Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Oh! Ah, Roblox'un tam olarak ikinci bölümü bu. Evet, kalktık. Gidiyoruz, gidiyoruz. Evet. İlk durağımız neyse olsa. Ana, bu adam çok uzunmuş. Bir bakalım. Yumruk atamıyorum ya. Kaçtı. Ay. Düşünmeyin be beni. Çok iyi. Evet arkadaşlar, ben şu binanın en üzerine çıkıp hemen geleyim. Ya da birlikte çıkalım, evet. Birlikte çıkalım bu binanın üzerine. Ah. Bombalar nereden geliyor? Ana. Evet, çıkıyorum. Kafam ezildi az önce. Evet, çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Birazdan da aqua parka gireceğiz. Evet. Çıkıyoruz. 10.000 katlı merdiveni. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, bitmiyor. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, bitmiyor. 99 mesaj var. Bakıyoruz. Oh, çok mesaj var. Evet, çıkalım bakalım. Nasıl çıkıyorduk? Böyle çıkıyorduk. Kalkayım. Velele kutte velele. Aa, düşmedik. Velele kutte velele kutte velele kutte velele kutte. Evet, 10.000 katlı merdivenlerden düşüyoruz. 9 9000 9999 olabilir mi? 9000 9998 9998 9999 ve 10.000. Evet, 10.000 merdiven. Oh, düştük. Ben de şuna çıkayım. Size videoyu birazcık keseyim. Böyle ortalardayken devam edeyim. Evet, bu bir saatimizi falan alabilir bence. Ben aralarda durduracağım videoyu.
Hemen durdur bence.
Evet, durduruyorum çıkınca. Evet arkadaşlar, videoyu devam ettiriyorum. Çok yoruldum. Herhalde yarım saattir falan buna uğraşıyorum. Ama daha çıkmadım. Birazcık daha çıkalım. Biraz daha durduracağım. Çok yoruldum. Ama düşüyorduk lan. Evet, ben videoyu durdurayım. Bir daha. Arkadaşlar son 3 kat. 2 kat kaldı. Evet. Tepeye çıkmamıza çok az kaldı ve çıktık. Evet, çıktık tepeye. Diyeceğiz. Ne? Işınlanmayla daha kolay çıkan üstünde. Atlıyorum. Atlıyorum. Birazcık saygı göster oğlum bize. Atlıyorum. Atladım. Bu. Anne. Anne bacağım kırıldı. Aman. Aman öyle. Of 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 of. Nasıl ışınlanıyorsunuz? Zıplayarak. Dedim. Ya bu ışınlanmıyor. Nasıl yapacağız? Bu ışınlanmıyor. Ne yapacağız? Ya küçükken çok fazla bindim asansörlere. Oo, öldü. Oha, mayın tarlası. Kalk ayağa, dikkatli ol. Sen ne uzun boylu şeysin siz de ya. Hop, mayın yokmuş. Bitirdik. Ana, en sonda varmış ya lan. Evet, şuradan başlayalım mayın tarlasına, bomba yok. Böyle gidelim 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 gidelim. Gidelim. Evet, mayın tarlasını çözdüm. Ah! Patlanlar beni nasıl buldu acaba? Evet arkadaşlar diyecektim. Mayın tarlasını daha çözememişim. Belki birazdan çözerim. Evet, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Evet, mayın tarlası bitiyor. <laughs> Kolay bitti ya mayın tarlası. Players diyor. 20 minutes 16 seconds demek istiyor. Ah, elim mi çıktı?
Böyle de uzun katlı apartman olmaz. Bitirdi bu apartmanı da. Bunun anlamı ne? Ha, önce buraya ışınlandım. Bir dakika. Gelelim, gidelim. Oo, girdim. Oh, ah, sıkıştım. Oha, girdim lan. Beni. Tamam. Ona kafam sıkıştı. Evet. Bu kadar olsun. Bu videodan bu kadar olsun mu? Hayır, olmasın. Bir de aqua park ya da olsun. Aqua park videosu gelene kadar bekleyin. Bir de insan avatar videosu gelene kadar bekleyin arkadaşlar. Gidiyoruz. Hepinize görüşürüz.